Arkadaşlar merhaba. Türk Dili iki dersimizde sizlerle gene sorular çözmeye devam edeceğiz. Mümkün mertebe sorularımızı size faydalı olsun diye ve kavratıcı olsun diye fazla miktarda hazırladık. Lütfen çözümlerimizde her bir şıkla ilgili yorumlarımıza dikkat edelim. Soruların soru kökündeki çeldirici noktalarına dikkat edelim ve cevaplar, cevaplarımızda doğru olmayan şıklar ile öteki şıkların bağlantılarını da dikkatle dinleyerek ayırt edelim. Biz inanıyoruz ki sınavlarda çok başarılı olacaksınız ama bu sorularımıza dediğimiz gibi birlikte çözerken sizler de yorum geliştirmeye lütfen dikkat ediniz. İsterseniz şimdi bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi okuma eyleminin kişiye sağladığı kazanımlardan biri olamaz? Okuma eyleminin kişiye sağladığı kazanımlardan biri olamaz. Demek ki dört tanesi okumak suretiyle cebimize attığımız bir kazanım. Zaten birbiriyle bağlantılıdır bu kazanımlar. Siz o dördünü yakaladınız mı öbürü zaten sırıtır arkadaşlar. Okuyan kişinin söz varlığı genişler mi? Elbette. Söz varlığı dediğimiz nedir? Kelime dağarcığıdır, kelime haznesidir. Her okuyan insanın kelime kapasitesi genişler. Cepte, attık cebimizi. Bir. Okuyan kişi anlatım gücüne kavuşur. Elbette arkadaşlar, okuma insanın dil becerilerini geliştirdiği için duygu düşüncelerini daha rahat ifade edebilme becerisine sahip olur. Attık cebe, etti iki. Sözcüklerin yan ve mecaz anlam değerleri öğrenilir. Özellikle de edebi okuma faaliyetlerinde, bir şiir okumada, roman okumada, hikaye okumada, yani sanatsal metinler biliyorsunuz. Yan ve mecaz anlam değerleri zengin olan okumalar olacaktır. Attık cebe, etti üç. Yazma yeteneğini geliştirir. Arkadaşlar, kelime dağarcığı gelişince, anlatım gücüne kavuşunca yan ve mecaz anlamı da iyice zenginleştirirsek tabii ki bizler artık daha fazla ve daha etkili yazı yazma becerisine sahip olacağız. El becerilerini geliştirme o kadar saçma bir şık ki. Yani çok okuyanlar çok iyi hamur açarlar anlamına mı gelir arkadaşlar? Ya da Çok okuyan insanların el kasları çok mu daha kolay gelişiyor? Sanayide çok mu daha marifetli olur? Dolayısıyla zaten el becerisi, el kasları ile zihinsel faaliyet olan okumanın hiçbir bağlantısının olmadığı anlaşılıyor. Ne diyoruz? E diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Elit Eğitim tarafından sizin için hazırladığımız sorularımıza devam edelim. Nereden devam edelim? İmla sorularıyla devam edelim. Bakalım sorumuzda bizi ne bekliyor? Aşağıdakilerin hangisinde sözcüğün karşısında verilen kısaltması yanlıştır? Kısaltması yanlıştır. Ankara, ank nokta, toplum bilim, top b nokta, metre, m noktasız, noktasız, madde, md nokta, Akdeniz, akt noktasız. Arkadaşlar, kafamıza göre kısaltma bir kere yapamayız. Yani ben yaptım oldu deme şansına sahip değiliz. Türkçemizin kendine özgü kuralları vardır ve o kurallara uymamız gerekiyor. Kısaltmalarda takip edilecek belli yöntemler vardır. Bir, soruda ne diyor? Ankara sözcüğünün kısaltması verilmiş. Acaba doğru mu verilmiş? Bakalım. Kural Hazretleri diyor ki bir sözcüğün ilk üç sesini alırsın arkadaş. Aldık. Sonuna da noktayı koyarsın. Demek ki herhangi bir kelimeyi kısaltmak için bir sözcüğün ilk üç sesini alıyorsunuz, noktasını koyuyorsunuz. Demek ki tek kelimeleri kısaltması bu şekilde. Peki bunu anladık hocam. Bileşik sözcükleri ne yapacağız? E, örnek verilmiş, bakalım acaba doğru mu verilmiş? Toplum bilim, yani sosyoloji. Burada da arkadaşlar kural şöyle çalışıyor. En az iki sözcükten oluşuyor ya toplum bilim. Birinci sözcük için yukarıdaki kural çalışıyor. İlk üç sesini alıyoruz. Kural. İkinci sözcüğün sadece baş harfini alıyoruz. Sadece baş harfi ve noktasını koyuyoruz. Demek ki sorumuza verilen cevabımız, seçeneğimiz doğru imiş. Peki ölçü ve derece bildirenlerde durum nasıl? Özellikle bakınız kilogram.
Kilogram kısaltması K G. Yalnız şöyle bir kural vardır. Eğer kurum kuruluş ise büyük harfle başlatılır, değilse özel isim değilse küçük harfle. Daha pratik bir şey söyleyelim. Kelimenin açılımı yazıldığı zaman büyük harfle yazılıyorsa kısaltması da büyük harfledir. Mesela Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Her bir sözcüğün baş harfini alıyoruz doğal olarak. Çünkü açılımı büyük harflerle yazılanın kısaltması da büyük yazılır. Açılımı küçük harfle yazılanın kısaltması da küçük harfle yazılır. Ve onlarda ne yoktur? Nokta yok arkadaşlar. Metre, ölçü, derece bildirenlerin kısaltmasında da baş harf nokta yok. Litre baş harf nokta yok. Demek ki sorumuza döndüğümüz zaman nerede hata yapıldığını anlayacağız. Ankara kısaltması doğru. Toplum bilim ikinci maddemizde doğru. Metre ölçü derece bildirdiği için doğru. Madde sözcüğünün kısaltması demek ki birinci maddedeki kural geçerli olması gerekiyor. M D kısaltması yanlış. Mad nokta olması gerekiyor. O halde ne diyoruz? Yanlıştır dostum dedik. Bir sonraki soruya geçtik arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. Ahmet Vefik Paşa üç Temmuz bin sekiz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. bin sekiz yüz otuz yedide tercüme odasında çalışmaya başladı. Özel isim büyük harfle kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Sayılardan sonra kesme işareti doğru. Tarihlerde, tarihlerde ay gün isimlerinin yanında sayı var ise büyük harfle başlar. Doğru. bin sekiz yüz yetmiş sekizde sadrazam oldu. Şuradaki kullanım gibi aynen doğru. bin sekiz yüz seksen ikide ikinci kez sadrazam oldu. Maşallah. Burada da bir problem yok. iki Nisan bin sekiz yüz doksan birde öldü. Allah rahmet eylesin. Ne diyor burada? Tarihlerin yazımı için kullandığımız ay ve gün isimleri sayıyla beraber kullanılırsa büyük yazılır. E hocam hepsi doğru. Nerede arıza var? E tabi söylemedik canım. Bakalım şimdi. üç Temmuz bin sekiz yüz yirmi üç Ç, Ç ile bitiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bin sekiz yüz yirmi üç T olması gerekiyor. Niye? Gelelim tahtaya. Şunun için sevgili arkadaşlar. Bakın sayıların yazımında üç, dört, beş. Bunların okunuşu ne? Bunların okunuşuna baktığımız zaman üç sonu sert sessiz. dört sonu sert sessiz. beş sonu sert sessiz. Sert sessizlerden sonra eğer sessizle başlayan bir ek gelecekse o da sert olmak zorunda. Mesela üçte bir dediğiniz zaman sert olmak zorunda. Yani üçte gelemez. Bu gelemiyorsa bu da gelemez demektir. Demek ki sayılara gelecek olan ek onların okunuşuna göre gelir. Okunuşundaki kelimenin de son harfi sert sessizse ek de sert olmalıdır. Gelelim cevabımıza. Acaba doğru mu tutturmuşuz? Adana diyoruz sevgili arkadaşlar. Bilimsel metinlerle ilgili bir soru çözüyoruz arkadaşlar. Bakalım bizden ne isteniyor? Yazarının ele aldığı konuyu başka kaynaklara göndermede bulunarak. Lütfen her bir sorudaki ipucunu iyi yakalayalım. Yazarının ele aldığı konuyu başka kaynaklara göndermede bulunarak oluşturduğu, başka kaynaklara göndermede bulunma ipucu elde bir. Araştırma süreci ve anlatım tekniklerinin oluşturulmasında daha özenli olduğu yazı türü. Bakın iki, araştırma süreci diyor. Bir kere, bir kere bizden istenen yazı türü aşağıdakilerden hangisi? Araştırma süreci içeren bir yazı türü olacak. Bir. Başka? Ele aldığı konuyu başka kaynaklara göndermede bulunarak anlatacak. Göndermede bulunma ve araştırma süreci içermeli. Fıkra. Bir fıkra yazısı yazmak için araştırma yapmanız gerekmez. Neden? Fıkra günlük olaylarla ilgili toplumsal konuda bir gazete ve dergideki kısa yazılardır. Kısa yazılardır. Niye araştırma yapasınız efendim? Deneme istediğin konuda istediğin gibi yazdığın yazıdır. Kimseye de bir şeye inandırmak zorunda olmadığın bir yazı. Araştırma yok. Kaynak göstermek zorunda değilsin. Ya bir de şunu da söyleyeyim. Arkadaş sen niye kaynak gösteriyorsun ki? İspatlamak zorundayım da o yüzden.
Ele aldığım bir konuyu ispatlamak, okurumu inandırmak için başka kaynaklara gönderme yapmak zorundayım. Denemenin de ispat diye bir derdi yok. Fıkranın da ispat diye bir derdi yok. Söyleşi. E, söyleşi sohbet etmek. İki insan nasıl birbiriyle sohbet ediyorsa yazıda da yazar okuruyla sohbet eder. Nasıl? Karşılıklı konuşma havası içerisinde samimi bir dil ile. Gene ispat zorunluluğu yok. Gene kaynak göndermek zorunda değil ve araştırmayla hiç ilgisi yok. E artık adı çıktı değil mi? Bilimsel bir yazı. Hatıra olabilir mi? Olamaz. Çünkü hatıra kişinin yaşadıklarından geçmişe dönük olarak seçki yaptığı, bir yanıyla öznel, anlatım teknikleriyle nesnel olan bir yazı türüdür. Evet arkadaşlar, araştırma sürecini kapsayan metin bilimsel yazılar değil mi? Evet. Nesnel olmak zorunda değil mi? Evet. Kaynaklara gönderme yapmak zorunda değil mi? Evet. Dolayısıyla ispat yazısı. O halde ne diyoruz? Denizli bilimsel yazı türleri diyoruz arkadaşlar.